Pekala. Önce şu kolu it, sonra bu kolu it. Bu onu harekete geçirir. Sonra bu düğmeye basacaksın. Böylece oradan çıkmak için beş dakikan olacak. Bak ne yaparsan yap. Bu düğmeye sakın basma. Çünkü bu bombayı anında patlatır ve hepimiz ölürüz. Şimdi söylediklerimi tekrarla bakayım.
Adım Groot.
Aha.
Adım Groot.
Çok doğru.
Adım Groot.
Hayır! Hayır, bu herkesi öldürecek olan düğme. Baştan al.
Hmm.
Hı.
Adım Groot.
Hı hı.
Adım Groot.
Hı hı.
Adım Groot.
Hayır, bu az önce söylediklerinin aynısı. Bu nasıl olur? Hangi düğmeye basacaktım peki? Göster bakayım. Ya hayır!
Hey, onu heyecanlandırıyorsun.
Kapa çeneni ve bana biraz bant gönder. Yanında bant olan var mı? Ölüm düğmesinin üstüne bant kapatacağım.
Bende bant filan yok. Dur bakacağım. Hey Yondu, sende hiç bant var. Ah, sende hiç bant var mı? Ah. Gamora, sende bant var mı? Bant. Aa, boş ver. Ah. Drax, sende bant var mı? Evet, yara bandı da işe yarar. Ya madem yara bandı yok, niye yara bandı işe yarar mı diye soruyorsun? Kimsede bant filan yok.
Hiç kimsede bant yok mu yani?
Yok.
Nebula'ya sordun mu?
Evet.
Emin misin?
Yondu'ya sordum, o da hemen yanında oturuyordu zaten.
Yalan söylediğini biliyordum.
Çantanda paha biçilmez bataryalar ve atom bombası var. Birinde bant olacaksa o da sensin.
Ben de onu diyorum işte. Her şeyi her zaman ben yapmalıyım.
Burada boşuna zaman harcıyorsun.
Hepimiz öleceğiz.
Ha buna sakın basma. Basarsan atom bombasının Hiroşima'ya yaşattığının yirmi katını yaşarık. He, ne anladın anlat bakayım.
Adım Turgut.
He.
Adım Turgut.
Hı hı.
Adım Turgut.
Yo ona basmayacaksın demedim mi sana ben? Tekrar et.
Adım Turgut.
He.
Adım Turgut.
Hı hı.
Adım Turgut.
Ya salak mısın ne boksun sen benim dediklerimi dinlemiyor musun he? Buna basmayacaksın diyorum sana anlamıyor musun? Tekrar et. Ya Ulan bir boku beceremediniz be. Kes sesini sen de. Zırlama. Bu çocuk başı anlamıyor ki bir kulaktan giriyor ötekinden çıkıyor. Bağa bak Rakun. Bağa bir daha bağırırsan seni kulaklarından duvara çiviler, erkeklik organını keser ağzına sokarım. Ha?